Merhaba. Üçüncü çeyrekte ihracat önceki çeyreğe göre güçlendi, ithalat ise ikinci çeyrekten daha fazla düştü. Bu da net dış talebin büyümeye pozitif katkısının üçüncü çeyrekte iyileşeceğine işaret ediyor. Eylül ayı cari dengesi için yaptığımız hesaplama on iki aylık cari açığın on bir virgül üç milyar dolardan on bir buçuk milyar dolara sınırlı yükseleceğini gösteriyor. Sektörel enflasyon beklentilerine göre on iki ay sonrası için enflasyon beklentisi ekim ayında piyasa katılımcıları, hane halkı ve reel sektörde geriledi. İstanbul Sanayi Odası İmalat P M I ekim ayında kırk dört virgül üçten kırk beş virgül sekize yükseldi ve daralma bölgesinde kalmaya devam etti. Cuma günü kur korumalılar da dahil olmak üzere T L mevduatta stopaj oranları iki buçuk puan arttırıldı. Mevcut oranlar otuz bir Ocak'a kadar uygulanacak. Daha sonra stopaj oranlarının tekrar yükseltilme olasılığı olduğunu düşünüyoruz. Önümüzdeki üç aylık dönemde bu stopaj artışının bütçeye yaklaşık kırk beş milyar T L'lik ilave gelir etkisi olabileceğini hesaplıyoruz. bir Ekim'de İran'ın İsrail'e gerçekleştirdiği saldırının ardından geçtiğimiz cumartesi günü İsrail, İran'daki askeri hedeflere bir dizi hava saldırısı düzenledi. Saldırıların basında bir süredir yer alan enerji tesisleri yerine sadece askeri hedeflerle sınırlı kalması savaşın yayılmayabileceği beklentilerini oluşturdu. Geçtiğimiz haftayı varil başına yetmiş beş virgül altı dolardan kapatan Brent petrol hafta içinde yetmiş bir dolara kadar gerilese de sonra yeniden yükseldi. A B D'de G S Y büyümesi beklentilerin altında kaldı. Euro bölgesinde yıllık enflasyon Ekim ayında yüzde bir virgül yediden yüzde iki ile beklentilerin üzerine yükseldi. Veri E C B'ye yönelik faiz indirim fiyatlamasının sınırlı azalmasına neden oldu. Ancak halen E C B'den Aralık ayında yirmi beş baz puanlık indirim bekleniyor. İngiltere'de İşçi Partisi harcamaların artmasını ve bunun bir kısmının vergi artışlarıyla finanse edilmesini planlayan bütçeyi açıkladı. İngiltere'de tahvil faizleri yükseldi, sterlin ise dolar karşısında değer kaybetti. Japonya Merkez Bankası politika faizini sabit tuttu ancak önümüzdeki dönemde faiz artırımlarının devam edeceği sinyalini verdi. A B D'de tarım dışı istihdam Ekim ayında yalnızca on iki bin kişi artarak beklentinin çok altında kaldı. İstihdamdaki zayıf performans da A B D'deki fırtına koşullarının etkili olduğu düşünülüyor. Veri sonrası zayıf ekonomik aktivitenin Fed'in daha fazla faiz indirmesine yol açabileceği görüşleriyle A B D tahvil faizleri geriledi. bir Kasım'da S and P'nin Türkiye'nin kredi notunu bir kademe arttırmasını, görünümü ise pozitiften durağana çekmesini bekliyoruz. Önümüzdeki hafta yurt içinde ve yurt dışında oldukça yoğun bir takvim var. Pazartesi günü enflasyon, cuma günü de yılın son enflasyon raporu takip edilecek. Ekim ayında aylık enflasyonun yüzde iki virgül yetmiş beş olmasını bekliyoruz. Tahminimizin gerçekleşmesi halinde yıllık enflasyon yüzde kırk dokuz virgül dörtten yüzde kırk sekiz virgül dörde inecek. Piyasa beklentisi yüzde iki buçuk ile yüzde iki virgül altı arasında olup bizim Tahminimizin altında. Türk İş Ankara gıda enflasyonu ve İstanbul İTO gıda enflasyonunun beklentimizle nispeten uyumlu olduğunu düşünüyoruz. Yurt içinde takip edilecek diğer veriler geçici dış ticaret açığı, reel efektif döviz kuruyla hazinenin nakit dengesi olacak. Yurt dışındaysa gözler salı günü yapılacak A B D başkanlık seçimlerinde olacak. Seçim sonuçlarını belirlemede etkili olacak yedi çekişmeli eyaletin beşinde cumhuriyetçi aday, ikisinde demokrat aday önde. Ancak adaylar arasındaki fark oldukça az. Bu da belirsizliğin seçim gününün ardından da devam edebileceğini düşündürüyor. Perşembe günü F O M C yapılacak. Piyasa beklentisi faizin yirmi beş baz puan düşürüleceği yönünde. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.